Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Bahadır. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farmımıza, çarımızı geliştirmeye tam gaz devam ediyoruz. Yeni bölümdeyiz. Yine Envy Grid'e oturdum. Sadece bir gün Envy Grid atabiliyorum. Pazar bugün. Ee, önümüzdeki hafta boyunca akşam vardiyasında olduğum için farm atamayacağım. Fatih'in de işi var sanırım. Boş geçebilir. Ayarlamaya çalışırız. Bu bölüm alıyoruz arkadaşlar. Bu bölüm Mino ikiyi bir şekilde çara koyuyoruz. Yılmadan farmımızı atıyoruz. Mino ikiyi koyuyorum. Zaten acısı geçmedi hala quest'in. Bakalım ya. Şundan bir drop at. Bir tane gelmiş üstüme bak. Şundan bir drop at. Bu arada farmın bitmesine az kaldı. Daha yeni kayıt alabildim. Şöyle. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Tüh. Droplar rezalet bildiğiniz gibi. Fazla söze gerek yok. Sizlerden tek ricam videolara bir beğeni bırakmanız ve kanala abone olmanız. Başka bir beklentim yok. Keyif alıyorsanız, seviyorsanız like atın. Hadi bakalım alalım. Tam gaz devam edelim. Farmı bitirdik arkadaşlar. Yayına geçeceğim şimdi. Ee, on taş almışız. Bir tane de bus almışız. yirmi M'e yakın bir para alacağız. Yani kötünün iyisi diyelim. Sıfırız şu an ama gelecek paylar da var. Yolumuzu buluruz inşallah. Şimdi bir felankor deneyeceğiz. Umarım bir felankor alırız. İhtiyacımız var. Devam ediyoruz. Evet, sonunda beklediğimiz paramız geliyor. elli üç M üç yüz K. Hayırlı uğurlu olsun. iki üç günlük farm ve e, Boro Balrog farmı. Balrog farmı. Teşekkürler Türkiye. Devam. Şimdi arkadaşlar bizim aldığımız pay sadece Envy Grid payıymış. Bir on M daha şeyden alacağım. Bu Balrog için pay alacağım. Onun üstüne şimdi bir saat kırk dakika daha burada farm atacağız. Şu an kırk dört tane para var. E, Manapotu aldım, taş aldım. Warrior var ya nasıl yakıyor. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Yemin ederim yürüyorum para gidiyor. Öyle bir job. Ama olsun. Ee, şimdi buradan gerçekten güzel şanslı olursak hem partide az kişi var. Fena yolumuzu buluruz eğer drop alırsak. Fena. Bir tane bot atsa on M. Ne on M ya? Ne on M? Kişi başı yirmi M'e yakın para düşecek şu an. Daha fazla belki. bir saat kırk dakika var. Atar mı atar. Hadi bakayım. Devam. Şimdi kalan payımızı alacağız sanırım. Şuradan alalım. Bakalım kaç M gelecek. on M beş yüz K falan olması lazım. on sekiz M. Ey maşallah. Oğlum çok iyi ya. Salakta kastığımız Balrog'dan vallahi iyi para kastık. Devam. İlk drop'umuz geldi arkadaşlar. Mithril Pet hayırlı olsun. Daha bir saat yirmi iki dakikamız var. Mithril Pet'in fiyatına bakalım bir hemen. Ne kadarmış? Ne kadarmış Mithril Pet'in fiyatı? Nerede bu?
Ulan. Heh. Mithril Pet yirmi altı M. Puh, Allah kahretmesin ya. Rezalet. Neyse bir Dragon Bot gelir şimdi. on beş dakika daha e, geçti. Bir tane Mithril kafalık aldık şu anda. Devam ediyorum. Mithril kafalık. Bu arada başka drop atmış mı? Bakayım be. Yok, atmamış. Devam. Hadi bakalım. Farmı bitirdik arkadaşlar. Ee, bayağı rahat bir farm oldu benim için. Geniye açıp alttan yayında videolar izledik. Sadece iki tane drop'umuz var. Ekstra bu durum yok. Bakalım şanslısın demiş. Kıtladım dedi de çok bir şey kıtladığımızı düşünmüyorum ben. Yani kaç kişiydik zaten? yedi kişi desen, elli M desen sekiz M falan, yedi M falan kasmış olduk. Güzel ya, para akıyor. sekiz M gelecek. E, bugünkü yirmi M'de pay gelecek. yetmiş, seksen, doksan beş M para oldu bile. Yani böyle farm attığın zaman her türlü bırak-, birikiyormuş para. Bunu fark ettim. Yani solo farmda çok zordu. Ama bir ekiple farm attığın zaman gerçekten farkını çok fena görüyorsun. Hele ki Felankor drop'u aldığında inanılmaz oluyor. Selamlar, yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son farm atmıştık. Balrog'da falan takılmıştık. E, bugün normal farm atamadık. Savaş vardı. Fatih de giremedi. Çar boşta kaldı. Onun için e, farmsız bir gün oluyor. Bugün de bir farklılık yapıp Draki gireceğiz sizlerle birlikte. Balrog da doluymuş. Draki girdikten sonra belki Stone Golem e, gireriz. Bu arada bin beğeni atmışsınız. Anında gelmiş zaten. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. O yüzden bundan bir tane çevireceğim şimdi. Şöyle şurasının dışında bir ay mı? on beş gün şu da olur. Şu dördünden birinin gelme şansı ne kadar bilmiyorum. Burada boş diyor. Hadi bakalım. Ya hak. beş saniye mi? Ya şunlar gelmesin de. S V S C bir. Herhangi bir S C'ye de okeyim. Şunun dışında. Ne gelir bilmiyorum. dokuz M'lik. Şu gelirse zaten arkadaşlar kapatır giderim artık ya. dokuz M. Şik iki şik iki şik iki şik iki şik iki şik iki şik iki. Dur anın orada durma. Neyse S V S C. Aynen. üç tane. Like atın herkese teşekkürler. Bir sonraki like sınırımız bin beş yüz arkadaşlar. Batmak istemiyorum. bin beş yüz gelirse çeviririm sonraki bölümde. Şimdilik devam. Evet, üç tane Draki'yi bitirdik arkadaşlar. Sadece bir tane M S, bir de S T R basılı çitin gözlük geldi. Şu üçe yakın para ediyor. Weapon Breaker maalesef alamadık her zaman olduğu gibi. Eksiye doğru gitmeye devam diyelim. Şöyle görevlerimizi de verelim. Çarın X P güzel kasıyor. Yani ayda yüzde beş falan. Görevlerimiz duruyor. Böyle yüzde altmış beş falan olması lazım ki görevleri yapıp rap atlatayım. Hayırlısı. Arkadaşlar şimdi C Z'ye geldim. Ee, burada Commander kankama selamlar buradan. Sağlı slotu yarım saat sonra C Z kapanacak zaten. Biz de yayında sohbet muhabbet eşliğinde geniğimizi açtık. Bu şekilde kasıyoruz. Bizim çarın itemlerini biliyorsunuz zaten. Çok rahat dönüyor troll slotunu. Bakalım yarım saatte gene ile bir şeyler alabileceğiz mi burada? Öldürdüler bizi. F T'ye dört dakika var. Yani bir yirmi beş dakika falan kastık. dokuz tane T S attı.
Bir dakika dur bakayım. bir, iki, üç, dört tane shell attı. Bence tek slot için çok güzel. T S bu arada ne kadar? iki yüz on K, iki yüz yirmi K falan da en son T S fiyatları. Başarılı bence. Şimdi gelin F T girelim. Yani girmeyi deneyelim yani. Umarım olur. Evet, yeşil kutumuzu ve coin'imizi aldık. Keyfimize bakıyoruz şu an. Hemen gidelim. Ee, yerine koyalım. iki oldu coin. Yeşil kutu umurumda değil fazla. Aa, shell'leri de bir kırdırmamız var arkadaşlar şu an. Coin nerede? Bir tane vardı. İkincisi nerede? Lan. What the fuck? Bir tane vardı. Yemin ederim vardı ya. Ha, buradaymış, tamam. Shell'leri bir kırdıralım. Evet, geldik, shell'leri kırdıracağız. Telefon numaramla birisi bana spam saldırısı yapıyor. Telefon numaramı sahip olan birisi S M S bomb denilen şeyi yapıyor şu an. Sayın Memati Baş, e, bilmem ne kullanım şeyiniz budur diye yüz tane falan mesaj geldi. Telefonun şarjı bitecek. Bunu nasıl engelleyeceğiz? Bilgisi olan var mı? İğrenç bir durum ya. Harbi iğrenç ötesi bir durum. beş tane shell'imiz var. Geldik bakalım buraya. Narki ne yapıyorsun lan? Narki bize bütün dropları aldık bu Warrior'la ama bir tane deko drop'u alamadık daha. Bakalım alamamaya devam edeceğiz mi? beş tane shell'den de tabii ki almamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar selamlar. Öncelikle gecikme için sizlerden özür diliyorum. Yani işler çok yoğun olduğu için videoyu bir gün geç attık. Onun dışında farm payımızı aldık. Şu an seksen yediden paramız var. Bir günlük daha alacağımız farm payımız var. Şunu koyalım. Bu questleri umursamıyorum. Arada Fatih yaparsa yapıyor. Yani ge-, bilmiyorum ya. Beni çok üzdü en sonki quest upgrade bildiğiniz gibi. Hala etkisindeyim. Bize yüz kırk beş M lazım. Yani yüz otuz beş M lazım. Mino birlememiz için. Şu an bizim şunlar var işte kırdıracağımız. Drake'ye gireceğiz. Satılacak. Eğer F T'ye girersek bir tane mavi kutu alacağız. Bakalım ya. Bu bölüm inşallah o parayı yaparız da. Bu benim dediğim önümüzdeki iki saat üç saat içinde süremiz var sadece. Bakalım ben takılayım biraz. Farm var bir şeyler yapabilirsek bakarız. Arkadaşlar birazcık böyle boş bir video olmuş gibi olduğunu gördük ve iki buçuk G B'lik bir kumar ekliyoruz oyuna. Seriye dahil değil tabii ki. Berkay kankamızın kaşıntısı varmış. Bir iki buçuk G B'yi parçalayacağız. Benim gönlümden de Old Draki Box ve Superior Draki Box geçiyor. Drop alabileceğimizi düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şeytanımız bol olsun. Şimdiden Bahadır yaktım parayı diyenler olacaktır. Ama bildiğiniz gibi başkasına item basarken genelde şanslı oluyoruz. Warrior'umuzun şansına da güveniyoruz. iki buçuk G B ile, e, Superior ve Old Draki Box kırmamız çok şey değil arkadaşlar. Yani çok fazla kıramıyoruz. Şurası dört yüz liralık bir fena bir yer. Şöyle başlayacağım ben. dört tane Old Draki, e, Box, bir tane Superior, bir tane de mavi kutu. Önce dört tane Old Draki'yi kıracağım. Şuradan bir Hellbreaker alacağım. Buradan devam edeceğim. En kötü bir tane Magic Jewel alsak o bile yeterli yani. Şöyle başladım. Hayır, şuradan başlıyorum. Şak dedim. Lightning Erenion.
dört tane var zaten. Press Chitin. Hellbreaker falan atsa olur gibi de zor. Hadi bakalım. Press Bone Crusher. Şuradan Old Draki Box. Ulan Iron Bow'muş. Bari bir Enion Bow atsaydın da. Mavi kutu ya. Buradan ya bir tane Superior Draki Box kıracağım. Sonra onu kıracağım. Çat dedim. Blade Axe. Gece gece harpun attım mavi kutu. on üç tane Draki Box kaldı. Alırız ya. Bir Jewel of S T R falan. Neden olmasın yani. Daha önce aldık. Dol attı ya. Şu G'nin ortasında tam bizim Murat'ın taktiğiyle. Elixir. <sighs> Bakalım ya. Prestin. üç tane hızlı kıracağım. bir iki üç. Aleykümselam. Berkay, dört yüz lirayı bu kadar hızlı yakabileceğimizi düşünmüyordum ben ya. Allah'ın cezası. beş tane kaldı. Shell. Glaive. N P C Merchant yazmıyordum bunu aynen. üç tane kaldı. Rogue Shell. Ya ben hissetmiştim ya buradan bir şey alacağımızı. Harpoon. Son bir. Son bir. Battık ya. İnanılmaz. Bir tane bile şey atmadı lan. O şaşırtıcı. Bu dalgasından atıyordu ya. Shell'leri kıralım. Battıktan sonra direkt girelim dedik bir. Daha bak ilk odadayız ha. İki tane Weapon Breaker aldık. Bir tane bu nerede? Burada aldık. Hayır. Bir tane şurada aldık. Bir tane de hemen burada aldık devamına.
İlk odadan iki tane. Şaşırtıcı. Bir tane Draki girdik. Şimdi e, şeye gideceğiz. F T'ye gideceğiz. Zero dalgasına bakabilir arkadaşlar buradan. üç tane Epon Breaker aldık tek Draki'de. D C bir attım böyle atıyor. Bundan sonra iki tane de hiç alamayacağız bak. Görün ve duyun diyorum şimdiden. İnşallah F T'ye gireriz. Girmemiz lazım. iki tane coin var çünkü. Hadi bakalım. Evet, F T'ye efsane taktiğimizle girdik arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten taktiğimizi. Önceki bölümlerde söylemiştim. Şuradan hemen bir Blue'umuzu alalım değil mi? Ulan tüh, Allah cezasını vermesin. Seriden gidiyorum Blue'ya. Şöyle bakalım bir. üç tane coin'imiz oldu. Bundan mavi kutu, iki tane de yeşil kutu. Yeşil kutu fiyatları ne kadar lan? Şunun hızlı koşsun. üç M olsa yeşil kutu, altı M, sekiz M de mavi kutu, on dört M. Kılçıksız. üç M'de bir tane alıp kırmıştık, bir şey yapmıştık, bilmiyorum onu. on yedi on sekiz M. üç günde bir buçuk saatte toplam. Çok iyi para. F T'ler önemli aslında da biz çok girmiyoruz. Gelin bakalım şuradan yeşil kutu ne kadarmış. Hani üç M yeşil kutu, sekiz M de bu. Aynen öyle. Şuradan Forgotten Temple Blue Treasure Chat. Eyvallah kanka. Şunu koyalım şuraya. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? İki tane drakimiz vardı. Res gelmeden hızlıca onlara girelim. Evet, üçüncü ve son drakimizdeyiz arkadaşlar. Şöyle ondan da bir şey alamadık. Bildiğiniz gibi ilk direkte üç tane Weapon Breaker aldık. Sonraki iki direkten de sadece bir tane Weapon Breaker alabildik. Totalde dört tane Weapon Breaker'ımız oldu. Allah bereket versin diyelim. dört kere iki sekiz M buradan tertemiz para. Ben bunu ayırdım. Onun dışında sekiz M'de bu on altı M. Şu ikisi altı M. yirmi iki M para yapıyor. yirmi üç M, yirmi dört M, yirmi beş, yirmi altı M. yirmi altı M paramız var. Tertemiz, kemiksiz. Onun dışında da seksen altı M paramız vardı. yüz on iki M para oldu kısaca abi. Yani olmadı. Bu bölümü yapacağız dedik. Maalesef yapamadık. Gerçekten oldu. Bugünkü farmın payı yarın gelecek. O zaman almış olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi olur mu be deyip, yani belki deyip şöyle iki tane eliksir, bir tane impa kırdıracağım. Sonra bölümü kapatacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Vira bismillah diyelim. Deko. Şuradan bir buyunu bulalım. Rastgele gittik. Oğlum hep buraya geliyor ya. Şuradan gidelim. Bakalım şans bizden yana mı değil mi birlikte göreceğiz. Şunu atalım şuraya. Karakter de güzel X kasıyor ama şöyle bir şey. Mesela Fatih Farm'da X P atıyor. Partideki D B Press dört taş basıyor. Bu iki üç kere falan oldu. Hoş bir durum değil. Bu levellerde dört taş basılması nereden baksanız bir yüz yüz elli milyon X kaybı demek. Bu levelde o X kasmak da çok zor bildiğiniz gibi. Şöyle Narki'den selamünaleyküm aleyküm selam. Başlayalım. Baş, baş ve baş. Aslında bunları satıcıya satsak iki yan para yapardı. Neyse, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki bölümde direkt Mino'yu ikileyerek başlayacağız abi. Zaten reset geliyor. Bakalım reset'e şaşırtacak bir şey olacak mı? Görüşmek üzere.